Merhabalar, DEM Parti'de işler bir tık karıştı diyebiliriz. Bazı isimler ve bazı sol örgütler DEM Parti'ye kazan kaldırdı. Mesela Yeşil Sol Parti'den İstanbul Milletvekili adayı olan Hasan Cemal, Ekrem İmamoğlu'na oy vereceğini açıkladı ve bu açıklamasını bizzat kendisi X hesabından duyurdu. Aynı zamanda DEM Parti bileşenlerinden ve DEM Parti eş genel başkanı Tülay Hatimoğulları'nın partisi olan S Y K P ise DEM Parti'ye kazan kaldıranlar arasında. S Y K P epey uzun bir açıklama yayınladı ama ben onların açıklamalarındaki en önemli noktayı sizlerle paylaşmak istiyorum. S Y K P diyor ki faşizme karşı mücadele elbette yerel seçimle sınırlı değildir. Ancak İstanbul başta olmak üzere yerel yönetimleri geri almanın A K P M H P iktidar blokunun faşizmi inşa etme sürecindeki önemi ortadadır. İstanbul seçimlerini kazanmanın A K P M H P blokunu faşist rejimi inşa sürecinde sosyal ve kültürel iktidarını tesis etmek ve demokrasi güçlerine karşı kaleler inşa etmek açısından ne kadar çok imkan ifade ettiği ortadadır. Dahası bu yerel seçimlerden zaferle çıkmasının iktidar blokunun maneviyatında yaratacağı güçlenme olasılığının ve muhalefet kampındaki on dört Mayıs'tan kalma bozgun havasının derinleşme riskinin bir Nisan sonrasındaki çarpan etkisini görmezden gelmek sorumlu siyaset açısından kabul edilemez. Dolayısıyla otuz bir Mart seçimlerinin öncesinde ve sonrasında üçüncü kutup yaklaşımı adı altında faşizmin kurumsallaşması tehdidini görmeyen, iktidar blokunu ve ana muhalefeti eşitleyen eşit mesafecilik pozisyonu kabul edilemez. Üçüncü kutup siyasetinin gereği sayılarak eşit mesafecilik anlayışı faşizmin kurumsallaşmasının ilerlemesine engel olma ve demokratik toplumsal muhalefeti yeniden ve güçlü bir biçimde örgütleme görevini ıskalamak anlamını taşımaktadır. İstanbul'da otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde tutumumuz tereddütsüz bir biçimde A K P M H P faşist blokuna kaybettirmek olacaktır diyor Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi İstanbul İl Örgütü yapmış olduğu açıklamada. Tabi haliyle bu açıklama sonrası ortalık biraz karıştı. DEM Partililer Twitter'da, diğer platformlarda kendi partisini de çok eleştirdi. Meral Danış Beştaş, DEM Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi eş başkan adayı Meral Danış Beştaş da S Y K P'ye bir tepki gösterdi. Ben de de olumsuz değerlendiriyorum bu açıklamayı. Bileşen partimizin kamuoyuna bu şekilde açıklama yapması bileşen hukukuyla da bağdaşır değil. Bu kişisel bir inisiyatif değil. DEM Parti'nin adaylarıyız. Kurullardan süzülen mekanizmalar işletilerek biz burada aday olduk. Yani kendi kafamıza göre Aday olmadık diyor Meral Danış Beştaş. Bu tartışmalar uzun sürede sürecek gibi görünüyor ya da en azından pazar gününe kadar sürecek gibi görünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda diyerek burada noktalıyorum. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.